Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Alp. Bugün Şile'deyim. Ee, bugün benim takipçim olarak denize girmek, e, denize giren varsa Şile Aqua Beach'te, Uzunkum'da. Yani e, şu an benim videomu izleyebilir. Tabii şu an telefona bakıyor mu bilmiyorum ama zaten büyük ihtimalle burada olmayacaktır. Bugün deniz hakkında konuşuyoruz. Bugünkü deniz hakkında konuşuyoruz. Bugünkü deniz vallahi şöyle söyleyeyim ben. yirmi beş kilo. Onun için biraz soğuk geldi. Size nasıl geldi bilmiyorum. Ee, yani şöyle söyleyeyim. Bugün deniz yani arkamda gördüğünüz kadar dalgalı. Ama bu asıl bizim deniz değil. Biz arkada başka bir yerde şey yapıyoruz. Orada yüzüyoruz. Ee, yani Şile'nin asıl giriş yerinde yüzüyoruz. Ama biz şimdi geldik burada yüzüyoruz. Bu e, şey yani çünkü burası benim için daha iyi ve sıcak. Onun için burayı çok seviyorum. Ama çok böyle eğlenceli değil burası. Sıkıcı biraz. Denize girince değişiyor ama böyle şurada beklemek mesela gıcık oluyor, sıkıcı oluyor. Ama denize girince eğlenceli. Bugün videom bu kadar. Bay bay.